Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun birbirinden güzel dergi çekimlerinden yepyeni muhteşem karelerini getirdim. Sevilen oyuncumuzun yeni projesi olan dergi çekimi Bazar Style'dan muhteşem pozları geldi. Yeni pozları gelmeye devam ederken ben de bu görüntüleri, muhteşem pozları sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu'nun dergi çekiminden yepyeni görüntülerini ve diziden kamera arkası yepyeni görüntülerinin devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.